Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için horozların videosu çekiyorum. Bu bizim tüye girmiş horozumuz. Yani damızlık olarak kullandığım horoz arkadaşlar. Bu horozumuz da şu anda tüyde olduğu için kuyruk tüyleri tamamladı sayılır ama boynunda bayağı var. Daha fitilli yani. Anlayacağınız arkadaşlar, daha var. Tavuklarımız da arasında doğuyor. Bir tanesi bastı gibi şeyler yaptı ama daha öyle arkadaşlar, tam doğmaya başlamadılar. Onları da şimdi dışarı çıkardım biraz geçsinler diye. Öbür tavuğumuz da şurada arkamda zaten, onu da gösteririm birazdan. Bakalım arkadaşlar, beyaz tavuklar bunlara duruyor şu anda. Bu horozumuz olmadı. Eğer beyaz Hint civcivi ya da yumurtası isteyen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Sahiplendirme yaparız. Birkaç arkadaşımıza sahiplendirdim. Arkadaşlar ona göre yani beyazın yanına çekerim. Bir 5-6 yumurtadan sonra yumurtaları size göndermeye başlarım. İsteyen olursa. Şöyle. Ben şu tavuğun da en değerli tavuklarımdan birisi bu. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlarımız burada. Sağlıklı şekilde bahçemizde şu anda. Dünden de yağmur yağdı. Yerler yaş. Hayvanların bir streslerini atsınlar. Öyle. Oğlum. Horozumuz da burada. Tavuğumuz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da o kadardı. Aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İleriki videolarda görüşmek üzere.